Arkadaşlar, e, ocağımızı profesyonel bir karavan ocağı aldık. E, karşımıza böyle bir şey çıkınca, tabii daha önce böyle bir tecrübemiz olmadığı için bize tuhaf geldi. Burada sadece bir düzlü boru var. Hiçbir diş vesaire yok. Sonra internetten falan araştırdık, gördük ki profesyonel işler zaten böyle yapılıyormuş. Şöyle bir sistem var. Burada bir yüksük var. Buradan diş sıktıkça bu yüksükle birlikte bu boruyu sıkıştıracağını söylüyor sistem. Şimdi deneyeceğiz. Ee, bir tane Alman şey yaparken e, bir gres yağı kullanıyordu. Bana da çok mantıklı geldi. Ee, şey anlamında. Ee, herhangi bir çapak makapak olduğu zaman işler rahat ilerlesin. Şey iyice sıkışsın diye. Bu özel bir gres yağı, yüksek ısıya dayanıklı. Biz makinalarda kullanıyoruz bunu. Şimdi videosunu izlediğim arkadaş şöyle boşluğunu aldıktan sonra kalemle bir işaret koyuyor ki tam bir tur nereye sıktığını göz anlamak için. Bakalım biz de becerebilecek miyiz? İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Şimdi bir yandan da yayarak sıkmaya başladık. Hala gevşek. Sıkmaya devam ediyoruz. Şey oldukça sertleşti ama biz videoda gördüğümüz gibi tam bir turu tamamlayalım. Bir turu tamamladık. İşaretlerimiz aynı hizaya geldi. Şimdi aynı şekilde e, regülatörümüzü de, burada bir ters diş durumu söz konusu. Onu da güzelce yağlayalım ki herhangi başka bir çapak vesaire bize mani olmasın. Burada ters diş var. Normalin tersine bir durum var. Şimdi burada nasıl sıkacağız? Bakalım işe yarayacak mı?
Sıktık. Sıktığımızı düşünüyoruz. Şimdi tüpümüzü açacağız. Köpük yaptık. Bakalım. Gazımızı açacağız. Bir köpük. Bismillah. Buralarda bir kaçağımız yok. Buralarda da bir kaçak görmüyoruz. Buralara baktık. Genelde Türk çakmakla kontrol eder ama bizde bir karışıklık var. Biz çakmakla kontrol etmiyoruz. Bir koku. Evet, şurada bir gaz kaçağımız var. Orayı beceremedik demek ki. Buralarda yok. Şunu kapatalım. Şimdi en olmaması gereken yerde bir kaçağımız oldu. Demek ki bunu iyi sıkamadık. Şimdi şeyle birlikte bir aparat geldi ama bu hani bizim için mi yoksa başka türlere mi onu anlamadık. Böyle bir aparatımız var. Arada şöyle bir aparat koymuşlar arkadaşlar. Şu aparatı yani ithal tüplerde falan mı kullanıyorlar diye düşündüm ama herhalde biz burada kullanacağız çünkü kaçak yaptı. Evet. Önce aparatı güzelce bir sıkalım. Sonra bu bu sefer elle sıkalım. Çünkü orada conta var. Demin contamız yoktu.
Şimdi aparatla birlikte taktık. Bir daha açıyoruz. Şimdi ses yok. Ama bir kaçağımız bir şeyimiz olmadı. Kapatalım. Yani gördüğünüz gibi e, içinden çıkan aparat bizim tüplere uygunmuş. Ben onu acaba başka ithal tüplerle falan mı gerekiyor diye düşünmüştüm ama bizim tüpler içinmiş. Herhangi bir yerinde kaçağımız, koku vesaire yok çok şükür.